Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Kova burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili kovalar. Neyse halimiz çıksın falımız, dilek tuttunuzsa fincanımız tutmuş. Hadi bakalım. Zorla düşürdük bakalım. Evet. Şimdi bak bakalım neler çıkmış. Daha böyle yükselişe geçtiğin, daha güzel yerlere geleceğin. Mesela ne gibi? Hanenin ortasında büyükçe bir balık çıkmış. Bak dikkat et, şurada da bir balık var. Bak şimdi göstereceğim sana. Görüyor musun? Kocaman bir balina, sanki balina ile birlikte yüzen bir dalgıç. Şimdi böyle bir dalgıç gibi en derinlerdeki o sana gelmemiş olan o çok beklediğin bir para durumu varsa, evet bu para durumu neyse işte çeke çeke söke söke alacaksın gibi görünüyor. Hem de böyle 3 vakit içerisinde hemen bak şimdiki zamanda hemen böyle. Ve onun altında birisiyle bak burada iki kişi var sanki böyle tokalaşıyorlar gibi. Bir iş anlaşması yapabilirsin. Bu iş anlaşmasından gerçekten çok güzel gelirler elde edebilirsin. Hayatın biraz inişli çıkışlı gibi. Yani ne zamandır eskisi, yani şöyle söyleyeyim. Sanki böyle ne zamandır biraz böyle inişli çıkışlı gibi görünüyor. Biraz böyle kendini agresif, sinirli hissedebilirsin. Bak şimdi. Burada diyor ki evet biraz sıkıntın var. Sıkıntının üzerine çıkmışsın. Ancak bak burada karşında insana, bunlar senin kardeşlerin olabilir, yakın çevren olabilir, akrabaların olabilir. Şimdi seni biraz zorlayacak olaylarla karşı karşıya kalabilirsin. Yani ne olabilir bunlar? Mesela içinde tuttuğun bir şey, ne zamandır içinde tuttuğun bir şeyler vardı. Yani birileri bir şey söylemiştir, bir şey olmuştur ama sen bunları çok uzun zamandır içinde tutuyorsundur. Bak burada hepsini ortaya patlatıyorsun. Şimdi evet, şimdi insanların üzerine yani içinde tuttuğun şeyler var. Bir taraftan da insanlar biraz böyle üzerine üzerine geliyorlar gibi. Hani kendi yaptıklarını görmüyorlar ancak seninle alakalı sürekli bir yorumları, sürekli bir şeyleri var gibi görünüyor. Evet, seni fazla zorlayacak gibi görünüyor. Yani susmak istediğin, içinde tuttuklarını söylemediğin halde üzerine üzerine geliyor olabilirler. Şimdi burada evet kendini çok da fazla tutamayabilirsin. Bu senin aile içerisinde bir tartışma olabilir. Bunlar senin kardeşlerin olabilir, eşin olabilir, ailende birileri. Yani ne bileyim aşk, evlilik, işte akrabalar, bunlar ne bileyim ortaklıklar varsa onlarla ilgili bazı çatışmalı durumlar yaşayabilirsin diyor. Evet, bazı çatışmalı durumlar hatta yaşıyor olabilirsin.
Evet, bunun dışında burada diyor ki yine de kalabiliyorsan sakin kal. Yani insanların seni tartışmalara, kavgalara çekmelerine izin vermemek senin için önemli olacak. Yani olabiliyorsan daha sakin ol. Yoksa onun dışında maddi konularda çok şanslı olacaksın. Bakar mısın deniz kızları, balıklar, maddi önünde açılacak olan çok aydınlık kapılar, maddi konularda çok güzellikler olmaya başlayacak. Yani mesela eline çok güzel bir para geçebilir. Bu parayı çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsin. Ancak işte tartışmalardan, kavgalardan uzak durmak lazım. Şimdi hemen önümüzdeki günlerde böyle bir taşınma durumu gibi bir durumun olabilir aile içerisinde. Yani aile, ev, yuva, bu konular çok önemli olacak senin için ve burada çok önemli de bir taraftan burada çok önemli gelişmeler de olmaya başlıyor. Ama burada bir taraftan ev, aile, yuva, taşınma konuları çok önemli. Bir taraftan tartışmalar, kavgalar, işte ne bileyim böyle ailedeki insanlarla gerilmeler biraz önemli olacak senin için. Yani bu ara gerçekten hani kime ne laf anlatacağını, kiminle nasıl uğraşacağını, etrafındaki insanlarla nasıl mücadele edeceğini bilemiyor olabilirsin. Yani kimle uğraşacağını bilemez bir halde olabilirsin. Bu arada hayatındaki insanın bir sorunu olabilir. İşte ne bileyim bu sorunla biraz uğraşmak zorunda kalabilirsin. Ya da böyle resmen kıskançlık krizleri gibi durumlar yaşayabilirsin. Evet, şimdi burada diyor ki şimdi burada çok öfkeli olabilirsin. Evet ama ne yapman gerekiyor? Sakin kalabiliyorsan sakin kal. Sakin kalamıyorsan biraz kendini geri çek insanlardan. Çünkü burada diyor ki sen burada öfken yüzünden bazı insanları hayatından, yani sevdiğin insanları da kaybedebilirsin. Evet, şimdi ailede yaşanacak olan bazı olaylar, bazı gerilimli durumlar. Bak etrafın tertemiz, aydınlık. Ama diyor ki şimdi bak kollarını şurada görüyor musun kendini? Nasıl göstersek? Bak şuradasın. Kollarını yukarı doğru kaldırmışsın böyle. Ya dua ediyorsun ya da gerçekten isyan ediyorsun yeter artık diye. Çünkü böyle bir sürü de laflar, sözler duyacaksın ama bu laflarla, sözlerle ilgili bilemiyorum harekete geçsen mi? Bence geçmesen senin için daha hayırlı olabilir diyor. Hadi bakalım. Şimdi aslında diyor göz aydınlıklarım var. Ancak şimdi burada bak bir yelkenli görüyor musun? Bir yelkenli gemi çıkmış. Burada diyor ki şimdi aile içerisinde bak şurada arkasını dönmüş giden birisi var. Aile içerisinde kalabalıklar var. Yani her kafadan bir ses çıkıyor. Demin de dediğim gibi kiminle uğraşacağını şaşırabilirsin. Bak 1, 2, 3 kişisiniz ve burada diyor ki şurada bir ayakkabı çıkmış dikkat edersen. Ne zamandır atmak istediğin adımlarla ilgili harekete geçeceksin diyor. Aile içerisinde bazı sorunlu durumlar varsa ya da aile içerisinde olabilir işte anne, baba, ablalar, kardeşler, bunlarla gerilimli durumlar yaşayıp eğer evliysen ve hayatındaki insanla problemleri varsa bu insanların, Burada diyor ki sen diyor bu yaşayacağın kavgalar, tartışmalar senin hayat yolunun değişmesine sebep olabilir. Hayatın farklı bir yere doğru gidiyor. Ama merak etme, kötü bir yere gitmiyor. Kafanda çok soru işaretleri var. Etrafın sanki böyle etrafın yılanlarla, düşmanlarla sarılmış gibi hissediyor olabilirsin bugünlerde. Evet, çünkü kimle ne uğraşacağını şaştın. Ancak gerçekten güzel bir para geçebilir eline ve bu parayı çok güzel bir şekilde de değerlendirebilirsin. Önünde açılmış olan kapılar var. O kapılardan geçeceksin. Bak, bazı yüzlerdeki maskeler düşüyor. Aslında çoktandır düşmüş. Bunların çok farkındasın ama harekete geçmemişsin. Ama insanlar seni işte harekete geç diye zorluyorlar. Bak, aydınlık kapılardan geçeceksin. Şimdi burada diyor ki hayatındaki insanla kıskançlık yüzünden tartışmalar yaşayabilirsin. Ve burada sana arkasını dönmüş olabilir. Ve burada işte ne bileyim onu ikna etme ya da bu arkasını dönen kişi belki sen de olabilirsin. Burada biraz ikna etme çabaları falan gibi durumlar olabilir. Maddi bakımlardan durumun düzelecek. İnşallah daha güzel süreçlere gireceksin. Kartlarımızı bulalım, bir de kart çekelim. Evet, geldim. Hadi bakalım. Şimdi diyor ki bu süreçte gerçeklerden kaçmadan gerçekleri görerek ilerlemek senin için önemli olacak. Evet, bir özgürleşme dönemindesin. Yani burada diyor ki hayatındaki insanla problemler varsa ve ayrılmak gibi bir düşüncen var. Ancak bunu yapamıyorsan ya da karşı tarafın zorlamalarıyla olmuyorsa önümüzdeki günlerde bir daha güçleneceksin. Bir özgürleşme sürecinin içerisine gireceksin diyor. Maneviyatın inanılmaz derecede yükseliyor ve sen hayatınla ilgili yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Ve bütün sorunlarınla alakalı çözüm yolları artık gelmeye başlıyor. Ne olabilir? İşte yaşadığın kaoslu dönemler, yaşadığın aşırı derecede duygusallık, bunların hepsi hayatında çok hızlı bir şekilde değişmeye başlıyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili ilahi sistem tarafından hem korunuyor hem de gerçekten çok fazla destekleniyorsun diyor. Hayatın aslında farklı bir yere doğru gidiyor. Bunun çok farkındasın. Eskisi gibi eski yaptığın fedakarlıkları, eski yaptığın hani böyle kendinden ödün vermeler, eski yaptığın fedakarlıklar, bunların hiçbirisini yapmak istemeyeceksin artık. Çünkü yaptın, ettin, hep kafa karışıklıkları yaşadın. İletişim konularıyla ilgili yani daha düzgün iletişimler kurarsan, kurabilirsen, yani böyle gerilmeden, sıkılmadan, burada diyor ki daha hayatına güzel bir düzen getireceksin diyor. Hayat, aşk konularıyla ilgili burada diyor ki aşk konularıyla ilgili destekleniyorsun diyor. Sevdiğin insanlar tarafından eğer hayatında kimse yoksa birisiyle tanışmak, onunla işte ne bileyim böyle güzel süreçlere gitmek, evlilik yoluna doğru ilerlemek gibi durumların olabilir. Burada bir Güzel bir buluşma görünüyor. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Şimdi burada diyor ki yalnız burada biraz zorlanabilirsin. Burada ağzından çıkacaklara dikkat et. Yani ne gibi tartışmalardan, kavgalardan, gerilimli durumlardan uzak dur. Yoksa bunun dışında ilişkilerinde, ortaklıklarında artık dengeye gelmeye başlayacaksın yavaş yavaş. Ve burada diyor ki bir yenilenme dönemindesin. Evet, bir yenilenme dönemindesin ve bu yenilenme döneminde diyor ki daha şanslı olacaksın. Daha şanslı olacaksın. Ve burada hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili işte artık beklediğin adalet sana yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Burada sezgilerin önemli. Bir de diyor ki kendini güvende hisset. Çünkü her şey senin için çok daha fazla yoluna girmeye başlıyor. Evet ama bak gerçeklerden kaçma. Evet canlar, sevgili kovalar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.